Yara izi tedavisiyle ilgili konuşmaya ihtiyacımız var. Birçoğunuz yanık, travma veya akne skarları ile ilgili fraksiyonel lazer tedavisini duydunuz. Ama ne yazık ki bu tedavi tek başına birçok hastada bekledikleri sonucu elde etmiyor. Bu alanda daha doğru ve daha kesin sonuç almak için yaranın durumuna göre diğer tedavileri de muhakkak devreye sokmamız gerekiyor. Örneğin derin iz bırakan yaralarda muhakkak enzimatik enjeksiyonlardan destek almalıyız. Leke bırakan durumlarda ise piko lazer veya leke açıcı ürünleri de devreye sokmamız gerekiyor. Gergin ve yeni oluşmuş yaralarda ise meşhur Relax tedavisini devreye sokuyoruz. Son zamanlarda ise tüm alanlarda kendini bir mucize gibi gösteren ve özellikle yara iyileşmesi konusunda tıbbi ve bilimsel olarak da kendini kanıtlayan egzozom tedavisi de ciddi bir şekilde elimizi güçlendirmektedir. Kısaca yara tedavi konusunda sadece fraksiyonel lazer yerine kombine tedavileri devreye soktuğumuz zaman daha etkili ve daha hızlı bir şekilde sonuç alabilmekteyiz.